Gelin arkadaşlar, gelin. Gelin. Konuşuyor musunuz içeride? Maaşlarımız yatmadı diyormuşsunuz. Birkaç hafta beni tolere etseniz ne olur yani? Yeni bir iş koluna kendim için mi girmek istedim ben? Sizin için istedim. İstediğiniz hakları vermeyen bir insan mıyım? Hepinizin sigortası var burada. Muhammedciğim, şimdi sen Türk vatandaşı olmadığın için senin sigortan benim koçum. Sen hiç merak etme. Cumartesi günleri full gün gelmek istemiyoruz dediniz. Cumartesileri dörtte çıkıyorsunuz artık. Hangi hakkınız eksik arkadaşlar? Nankörlük sizin bu yaptığınız. Bak benim hapiste baktığım kaç tane çocuk var, sizin haberiniz var mı? Hepiniz bir insanla tanıştığınızda onu sıfırdan başlatırsınız ya. Ben yüzden başlatırım, yüzden. Şu anda hepinizin değeri benim gözümde sıfır. Ne olur birkaç hafta maaşınız geç yatsa. Ben aileyiz zannediyordum. Ben sizin abinizim zannediyordum. Arkamdan konuştuğunuzu duymak beni gerçekten çok yaraladı. Birazcık özveri ya. Maaşlarımızın yüzde yirmi beşini yatıralım bugün. Yatıralım Seda Hanım. yüzde yirmi beşini yatıralım maaşın. Ee, sizden geri kalanı için e, özveri istiyorum arkadaşlar birazcık. Evet. Birkaç hafta içerisinde maaşımızın tamamını yatıracağız. Siz de nankörlük etmeyin artık arkadaşlar. Nankörlük etmeyin.